Uzun ve tabii ki sağlıklı bir hayat hepimizin hayali. Birçoğumuz bunu başarabilmek için iyi beslenmeyi, disiplinli bir hayatı ya da büyük bir serveti anahtar olarak görüyoruz. Ama bugüne kadar yapılmış en geniş kapsamlı ve en uzun tarihli araştırma bambaşka bir sonucu ortaya koydu. Tam 87 yıl süren o araştırmanın sonunda uzun ve sağlıklı yaşamın sırrı bakın ne çıktı.
Sizce uzun yaşamanın sırrı nedir?
Sağlıklı beslenme, mutlu hayat.
Parası olan uzun yaşar.
Yoğurdu fazla yiyeceksin. Olay bu.
Temiz hava, spor hepsi etkiliyor.
Peki siz daha uzun ve sağlıklı bir yaşam için tek bir şeye yatırım yapabilseydiniz zamanınızı ve enerjinizi neye harcardınız?
Gezmek, yeşillikte, doğa.
Huzurlu olmak.
Ama Harvard Üniversitesi'nin araştırmasına göre uzun ömrün sırrı hiçbiri değil.
Sağlıklı bir şekilde iletişim kurup sevgilerini birbirlerine hissettirmeleri olduğunu düşünüyorum.
Araştırma 1938 yılında başladı. On binlerce kişi ergenlik çağından 80'li ve 90'lı yaşlara kadar takip edildi ve katılımcıların tam 87 yıl izlendiği araştırmanın sonucunda uzun ömrün sırrının arkadaşlar ve ailelerle güçlü ilişkiler kurmak olduğu ortaya çıktı.
İki iyi arkadaş olarak biz de uzun yaşayacağız umarım.
Ailenizle mesut olmak, iyi geçinebilmek, daha uzun ömür vermek demektir.
Çünkü araştırmaya göre sadece sevginin başladığı yerde dengeyi buluyor, hayatın stresleriyle başa çıkabiliyoruz.
Ailemle bir araya geldiğimde tabii ki daha mutlu, daha huzurlu, daha iyi hissediyorum kendimi.
Ailesiyle, sevdikleriyle iyi iletişim kuran insanların hani derdi, sıkıntısı olduğunda gidebileceği bir kapı oluyor. Bence kesinlikle doğru.